Adventure Erzurum'dan herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugünkü videonun konusu ne olacak abi? Bugünkü videonun konusu yine gezi olacak. Bugün planda ne var? İki arkadaş Batum'a geçeceğiz. Tüm o serüveni, Batum'da gördüklerimizi, yolculuk videosunu falan her şeyi sizlerle paylaşacağım. Bakalım, güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Herkese iyi seyirler. Beğenip abone olup videoyu arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Yolculuğumuzun ilk yarım saati dolmuş bulunuyor arkadaşlar. Rüzgarlı bir hava olsa da çok güzel bir hava var. İki kişi seyahat ediyoruz. Saat 9:26, 21 derece dışarıda sıcaklık var. Tabii bu Hopa'ya gidene kadar artar yüksek ihtimalle. Şimdi böyle bir 10 dakika sonra falan ilk molamızı vereceğiz. Ondan sonra tekrardan yola devam. Molamızı verdik, ilk molamızı. Çayımızı içtik, biraz dinlendik. Şimdi tekrardan yola koyuluyoruz. Kaç kilometre oldu? 75 kilometre olmuş. Gel abi. Hı hı. Tamam mısın? Motoru ne? GS. Uzundere'ye geldik abi. Kilometremiz ne oldu? 109 kilometre. Fazla bir şey kalmadı Çağrı kardeş ya. Evet abi, ikinci molamızı verdik. Her şey yolunda. Çok güzel yolculuk devam ediyor. Evet, yine yola devam. Mesela buradan ne kadar gördüm? Buradan gördüm, bayağı gördüm. Buradan açabilirim.
Vay be.
Oo.
<laughs> Bayağı gördüm. Çok güzel oldu. Hiç burayı katamadım. Tabii aynen, bunu ekstra olarak paylaşabiliriz. Şimdi duble yola döndü. Şimdi devam. Geçen gün daha izledik. Yol daralma videosunu. Çocuk az daha kaza yapıyordu yani. Neredeyiz? Artvin'deyiz. Tekrar bir mola verdik. Çağrı, bu dördüncü molamız mı? Dördüncü molamızı da verdik. Çalkalı hava. Hava durumuna baktık. Herhangi bir yağmur falan gözükmüyor. Şimdi yola devam abi. Hopa 65 kilometre. Neredeyiz? Borçka'dayız abi. Bayağı yorulduk. Kaç olmuş saat? Saat 1 olmuş. Yarım saatlik daha yolumuz var. Sonra sınırdayız inşallah. Ve denizi gören masum köylü. Oba, hoş geldiniz abi. Müthiş değil mi Çağrı kardeş ya? Sarp sınır kapısına az kaldı. Ne kadar kalmış? 14 kilometre. Bayağı da az kalmış. Bak öldürecekler ya.
Abi Gürcü'ye kadar gidiyor bu sıra. Bana yol verebilir misin ablacığım? Sarp sınır kapısındayız ve olay başlıyor. Bakalım. Şimdi bizi geçirecekler, geçirmeyecekler. Kameraya kayıt alıyorum abi. Gel. Gel. Tamam mısın? Benim kimliği çıkarsana Çağrı.
Merhaba, kolay gelsin.
Gümrük sahası içerisinde kaydı kapatıyoruz.
Öyle mi?
Sahayı aynen.
Tamam.
Almıyoruz.
Tamam.
Siz yolculuğa devam ediyorsunuz.
İniyor mu? Gürcistan sınırındayız abi. Bir tane abimizle karşılaştık. Bizim sigortalar konusunda yardımcı olacak. Burada komisyon alıyormuşlar. Gürcistan'ın çıkışında. Hemen ileride petrol istasyonu varmış. Orada sigortamızı yaptıracağız. Sonra yola devam abi. Sınırın detaylarını yoldayken anlatırım. Arkadaş, hemen buluyoruz birilerini. Şimdi nereye gidiyoruz? Sınırın çıkışında komisyonu çok aldıkları için petrol istasyonu varmış ileride. Onlar yapıyormuşlar. Şimdi oraya gidiyoruz. Orada yaptıracağız nasipse. Sonra yola devam. Vay be, Gürcistan'da da ekibi topladık. Vay, burası süpermiş. Gördün mü orayı? Orayı gördün mü? Fotoğraf çekilelim he Çağrı. He he. İyi. Abi süper yer ya. Süper yer ya Gökhan. Gelsene. Kediye bak.
Aa, süper ya. Süper değil mi?
Acaba girilir mi şu an?
Çek Gökhan. Bir de kale varmış. Kaleye de gideceğiz. Ondan sonra devam. Ya süper yerler ya. Öndeki araçta arkadaşlarımız var. Bizi geldiler karşıladılar. Burada bir araya geleceğimiz arkadaşlarımız. Bir kısım Muzaffer abilerle devam ettikten sonra arkadaşlarımız bizi geldi karşıladı. Yani yolda denk geldik. Muzaffer abi de burada. Bunlar seviyorlar şeyi, atraksiyonu.
<laughs> Hemen arkadan selektör yaptı. Sınırın girişinden şöyle bir bahsedelim. İki kişi artçılı ya da araç içerisinde 2-3 kişi şeklinde giriş olmuyor. Girişteki Türk polisi, yani bizim polislerimiz izin vermiyor buna. Yaya olarak devam etmesi gerekiyor yanınızda gelen kişinin. Şöyle bir durum da olabilirmiş. Bunu da sordum. Gerçek bir hastalığı ya da ne bileyim bir sorunu falan varsa dörtlüleri yakıp bildirip ikiniz birlikte ya da üçünüz birlikte her neyse geçiş yapabiliyormuşsunuz. Ama onun dışında geçiş yasak. Sadece şoför olması lazım. İlk geçişten geçtikten sonra ilk duracağınız yerde kimlik bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Oradan kağıdı alıyorsunuz. Kağıdı sakın unutmayın. Harcınızı ödüyorsunuz. Harcı ödeyip kağıdı doldurup aldıktan sonra ikinci gişeye geçiyorsunuz. İkinci gişede kimlik, fotoğraf falan aldılar. Sonrasında üçüncü gişeden pasaport kontrol ettiler. Tekrardan fotoğraf ve sonra dışarı bıraktılar. Serüven bu şekildeydi. Motosiklette Batum gezisi planı ilk bölüm bu kadar gibi gözüküyor. Yüksek ihtimalle iki bölümlü bir şey yaparım videoyu. İlk bölüm böylece bitirelim ilk bölümü. İkinci bölümü izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.